Aydın'da yaşanan tarımsal kuraklık gündemini değerlendiren Efeler Ziraat Odası Başkanı Mehmet Kendirlioğlu düzenlediği basın toplantısında açıklamalarda bulundu.
Bir tanesiydi. Ama şu anda e, yine bize göre ve e, bana göre artık dünyada bir numara. Çünkü su olmayınca tarım olmuyor, tarım olmayınca gıda olmuyor.
Aydın'ın tarımsal yapısına değinen Kendirlioğlu şunları söyledi.
Gıda olmayınca da insanlar... Aydın ili için tarım son derece önemli. Tarım olmazsa olmazların başında. E, ilimizin şu anda ziraat odalarına kayıtlı yüz binin üzerinde çiftçimiz var. E, bunu aileleriyle beraber çarptığımızda bu yaklaşık beş yüz bin civarında bir nüfusa tekabül ediyor. E, yan e, işte petrolüyle, işte e, zirai ilacıyla, zirai gübresiyle, e, ekipmanıyla vesaire bunları da saydığımızda bu rakam yüzde altmış beş yetmişleri buluyor. Yani hemen hemen Aydın'da yaşayan insanlarımızın e, tarımla ilgisi olmayan yok gibi bir şey. E, tarım bu kadar önemli. E, dolayısıyla biz de tarım temsilcileri olarak e, bu Aydın'da yaşanan ya da ülkemizde yaşanan, tabii biz Aydın'ı şu anda konuşuyoruz. Ülkemizde yaşanan ve Aydın'ımızda yaşanan tarımsal kuraklıkla ilgili takriben iki aydır gerek devlet su işlerinde, gerek Ankara'da, gerek e, milletvekillerimizle, burada milletvekilliği ayırt etmeksizin, yani iktidar milletvekilleri ve e, muhalefet milletvekilleri de dahil olmak üzere tüm tarım paydaşlarını devreye sokarak biz bu e, kuraklığı en e, böyle hafif şekilde nasıl atlatabiliriz? Çünkü çok çok önemli. E, belli e, rakamda bir suyumuz var. Bu suyu en hakkaniyetli şekilde ve e, en uygun şekilde nasıl e, bu tarımdaki parsellere ulaştırabilirizin mücadelesini yapıyoruz.
Devlet Su İşleri tarafından geçtiğimiz haftalarda açıklanan tarım alanlarına yüzde elli su verilmesi uygulamasıyla ilgili Kendirlioğlu, bu modelin sahada uygulanabilirliğinin olmadığını söyledi.
E, tabii belli aşamalara geldik. İlk etapta mecliste değerlendirdiğimize baktığımızda ilk etapta yüzde elli gibi, yani her parselin yüzde ellisine ilk etapta yüzde elli gibi, yani her parselin yüzde ellisine su verilecek, diğer yüzde ellisine de işte kuru tarım şeklinde değerlendirildi. Ama tabii bu kuru tarımın ben baştan söyledim, işte tarımı e, kurusu var, tarımı yok diye. E, çünkü Aydın e, tarımında yazlık ekimlerde susuz hiçbir şey olmaz. Yani yüzde ellisi boş kalacak e, anlamında bunu ifade ettik ve bu yüzde elli uygulamanın e, Aydın'da mümkün olmadığını, sahada uygulamanın e, bırakın zor olmayı mümkün olmadığını anlattık. Örneklerle de anlattık. E, tabii e, mevcut suyumuz geçen seneye göre daha az. Biz bunun da bilincindeyiz. Rakamlarla ifade etmek gerekirse geçen sene e, sulama başlangıcında beş yüz otuz üç milyon metreküp suyumuz vardı. Toplam tüm sulama havzalarında. Bunların içerisinde işte e, Çin'i Adnan Menderes, e, Bozdoğan Kemer ve Denizli'deki Adıgüzel Barajı ile beraber bunlar ana sulama e, barajlarımız.
E, bunları dahil ettiğimizde beş yüz otuz üç milyon metreküp. Tabii küçük barajlarımız da var. Topçam gibi, Karpuzdak gibi, bunlar da dahil. beş yüz otuz üç milyon metreküp. Şu anda bugün itibariyle ise üç yüz elli milyon metreküp suyumuz var. Yani bu su sulama sezonu başladığında e, tahminlerimiz dört yüz milyon metreküpün biraz daha üzerine çıkması, e, böyle bir tahmin var. E, İnşallah bu tahminde yanılırız, daha yüksek rakamlara erişiriz.
Ziraat odalarının resmi talebinin baraj kapaklarının mümkün olduğunca geç açılması yönünde olduğunu ifade eden Kendirlioğlu sözlerine şöyle devam etti.
Olabildiğince baraj kapaklarını geç açarak, yani e, bu da Haziran'ın e, sonu gibi düşündük. Tabii hava şartlarını bugünden kestirmek mümkün değil. Yani olabildiğince e, baraj kapaklarını e, açmayı öteleyerek mevcut suyumuzu e, en son kullanılabilecek noktaya kadar kullanarak e, bu suyu tüm parsellerimize eşit miktarda verebilmek. Yani yüzde elli şeklindekini biz zaten hiçbir zaman kabul etmedik. Çiftçilerimiz de kabul etmedi. Bu bizim ziraat odalarının kendi şahsi görüşü değil. Bu tüm çiftçilerimizin görüşü. Ekseriyetle genel kanı bu yüzde ellinin uygulanabilirliğinin olmayışı. Ankara'da e, yine e, AK Parti milletvekillerimizin katılımıyla Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nde bir toplantı gerçekleştirdik. AK Parti İl Başkanımız e, Sayın Mehmet Erdem bu toplantıya katıldı. Bizim bu haklı serzenişimizi e, duydular ve sonuç itibariyle bugün Devlet Su İşleri'nde nihai toplantımızı gerçekleştirdik. Yine e, tüm koordinasyon kurulu karar olarak Devlet Su İşleri'ne dilekçeyle bu talebimizi resmi olarak ileterek, onlar çünkü yeni bir sistem aldı. Çünkü yüzde elliye göre çalışıldı. E, şu anda ise e, tamamına su vermeyle ilgili e, yeniden bir çalışma yaparak şu önümüzdeki üç beş gün içerisinde e, değerlendirerek son itibariyle de vali kararıyla, çünkü sonuçta e, vali kararı gerekiyor, valilik kararı gerekiyor. Vali Bey de imzaladığında artık bizim bu talebimiz gerçekleşmiş olacak. Biz talebimizi bu şekilde ilettik. Büyük ihtimalle de bu talebimiz e, yerine gelir diye düşünüyoruz. Ha, şunu da söyleyeyim. Burada e, en büyük nedenlerden bir tanesi de çiftçilerimizin biraz önce söylediğim gibi kabul etme işi. yüzde elliye şu anda çiftçilerimizin hiçbiri e, uymadı, uymuyor. Şu anda zaten e, ekilebilecek alanların hepsi hazırlandı. En az yüzde kırk, yüzde elli civarında da ekimler gerçekleşti. Yani sahada şu anda bunu görüyoruz. Eğer hava şartları biraz daha uygun olsa belki bu rakam yüzde altmış, yüzde yetmişlere çıkardı. Eğer daha uygun olursa önümüzdeki bir hafta on gün içerisinde bu parsellerin tamamı ekilmiş olacak. Yani yüzde elli sahada olmadığı net olarak görüldü. Yani hiçbir çiftçimiz yüzde elliye E, zaten kabul etmedi.
Bu
Çünkü gerçekten çok zor. Şöyle örnekleyeyim. Yani diyelim ki çiftçimizin on dekar yeri var. E, bunu göbekten ayırarak beş dönümüne su verilecek, beş dönümüne verilmeyecek. Bu sahada uygulanabilirliği mümkün değil. Çünkü sahada bizler varız. Uygulayan bizleriz. Suyu kullanan bizleriz. Şimdi bazı kararlar masa başında ve matematik olarak kağıtla kalemle yapılıyor. Ama bunu sahaya uyguladığımızda maalesef kağıtta olduğu gibi, masada olduğu gibi olmuyor.